Hadi artık kalk Veli, hadi uyan. Veli, ah!
Hmm.
Günaydın Veli.
Günaydın Maya.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Hmm.
Sen her geçen gün biraz daha tembelleşiyorsun.
Hayır, ben tembel değilim. Yorgun olmakla tembel olmak arasında büyük fark var Maya. Hep yorgun oluyorum çünkü her gün seninle birlikte saatlerce uçmak zorunda kalıyorum. Bu da beni yoruyor. Hı? Maya, nereye gidiyorsun Maya?
Hemen buraya gel. Burada bir şeyler oluyor.
Ha? Ne?
Şuraya bak.
Ha? Ha?
Aa.
Maya!
Ay bu ne bilmiyorum. Sence bunlar kuş olabilir mi?
Ama Maya.
Neden bu kadar kalabalıklar? Nereye gidiyorlar?
Bilmiyorum Maya.
Hadi gidip onlara yakından bakalım.
Hayır, burada kalalım. Onların ne olduğunu bile bilmiyoruz Maya. Hayır, tehlikeli olabilirler Maya.
Korkuyorsan sen burada kal. Ben gideceğim.
Aa, e, beni bekle Maya. Yalnız gitmene asla izin veremem. Ha?
Aa! Aa! Aa!
Aa, şuna bak. Aa. Aa, Maya, burada ne olmuş olabilir? Şunlara bak. Aa, aa!
Bilmiyorum ama çok korkunç Willy.
Hadi geri dönelim. Ben çok kötü şeyleri hissediyorum.
Ha?
Bekle Maya. Hmm.
Şunu duydun mu?
Hadi Maya, hemen geri dönelim.
Şşş. Aa. Ee?
Hadi gidelim Maya, hemen gidelim buradan.
Bu kadar korkak olma, hadi.
Maya!
Hı? Aa, özür dilerim. Acaba ne yapıyorsunuz?
Görmüyor musun? Yemek yiyorum.
Baksana, o çok yaşlı. Oysa buradan binlerce yaratık geçmiş olmalı.
Hı?
Onlar burayı terk etmeden önce etrafta gördükleri her şeyi yemişler Maya. Hmm.
Onlar size hiçbir şey yapmadılar mı?
Aa, ne demek istiyorsun sen?
Onlar buradan giderken etrafta hiçbir şey bırakmamışlar. Sizi yememiş olmalarına çok şaşırdık doğrusu efendim.
<laughs> Siz ikiniz ne söylediğinizi bilmiyorsunuz anlaşılan. Onlar benim ailemdi.
Aileniz mi?
Evet hayatım, çocuklarım, torunlarım, bütün akrabalarım, hepsi benim akrabam.
Ne diyorsunuz?
Bana kalırsa sizin aileniz çok kalabalık efendim.
E peki sizi burada mı bıraktılar?
Hayır, kalmayı ben istedim. Bugünlerde genç çekirgeler geride çok yiyecek bırakıyor. Geçtikleri yerde yiyebilecek çok şey bırakıyorlar.
Ama hepsi gitmiş, endişe etmiyor musunuz? Ha?
Hayır, tabii ki etmiyorum. Ben hızlı yaşamaktan pek hoşlanmıyorum. Ben daha basit yaşıyorum.
Bana öyle geliyor ki siz çok yaşlanmışsınız ve onlara yetişmekte zorlanıyorsunuz. Yanılıyor muyum?
Yeter artık.
Ama aileniz gittiği halde siz yalnız kaldınız.
Yeter artık çocuklar. Benim ailemin nüfusu çok arttı ve ben bu yüzden biraz ayrı kalmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı, anlıyorum.
Ha.
Evet, şimdi gitmek zorundayım. Hoşça kalın. Ah, ah, çok iyi bir iş yaptım. Siz küçük arılar çalışmak için fazla vakit kaybetmeyin. Pekala, ben artık aileme yetişmek zorundayım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Size bir soru sorabilir miyim acaba?
Nedir o?
Aceleniz var mı yok mu? Pek hızlı gitmiyorsunuz da.
Bu seni hiç ilgilendirmez küçük ukala arı. Eğer sıçramak istersem sıçrarım. Uçmak istersem uçarım. Bunu sana göstereceğim.
Sorun nedir? Bir yerinizi mi incittiniz?
Hayır ama sanırım biraz yürüyeceğim.
Bence ne yapmak istediğini hiç bilmiyor.
Ben sadece yürümek istiyorum. Yürümeyi çok severim. Sağlık için çok yararlıdır. Bu yüzden ben de çok sağlıklıyım. Bu yaşta bu kadar sağlıklı olmamın sırrı bol bol yürüyor olmam tabii ki. Ha. Aa.
Dikkat edin.
Aa, bir dakika. Bir fikrim var. Sizinle geleceğim.
Ama neden kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim?
Keşke bacakları da çenesi kadar kuvvetli olsa.
Ah, burada çenesi en düşük olan sensin.
Aa, beni bekleyin.
Ben de geliyorum, beni de bekleyin.
Oh, çocuklar, siz yürümeye pek alışık değilsiniz sanırım. Bu yüzden hemen yoruldunuz. Biraz dinlensen senin için daha iyi olacak.
Ay. Ne düşünüyorsun Maya? Bence o kendini kandırıyor. Aslında dinlenmeye ihtiyacı olan kendisi.
Ne? Sen bir şey mi söyledin?
Dikkatli ol, kulakları çok iyi duyuyor.
Ee, neler oldu burada? Ay, mi, burada çok korkunç şeyler olmuş canım, buna inanamıyorum. Ah, ne kötü. Merhaba millet. Gerçekten etraftaki her şeyi çılgınca yiyip gitmişler canım. İyi ki onlar benim ailem değil. Neyse, böyle olduğum için çok memnunum.
Ah, özür dilerim bayım. Ailem hakkında neler konuşuyorsun? Onlar benim sevgili çocuklarım.
Evet, bir lady'nin bu kadar geniş bir ailesi olması ne kadar kötü.
Boş versene. Senin gibi genç bir adam bu konuda ne bilebilir ki? <laughs>
Bu yaşlı bayanın ailesi buradan uzaklaştı. Biz onlara yetişmesi için yardım ediyoruz.
Ne? Bunu yapmamalısınız. Bunu yapmanıza asla izin vermeyeceğim, tamam mı?
Ben kimseden yardım istemedim. Herkes kendi işine bakabilir. Hı? <laughs>
Bunun olacağını biliyordum. Sanırım yine ona yardım etmemiz gerekiyor.
Veli hadi gel.
Ah tanrım!
Ah, evet, şuraya bir bakın. İki küçük arı bana yardım etmeye çalışırken benim soyumdan olan ukala bir bay orada oturup izliyor. Bu budala çekirgeyle aynı soydan olduğuma bir türlü inanamıyorum.
Hmm.
Hey, biraz daha düzgün yürümeye çalışmalısın. Dikkatli olun ve beni sarsmayın. Oh, bugünlerde zavallı gençler pek kuvvetli değil ne yazık ki.
Ben bir aptalım herhalde. Şu yaşlı çekirgeyi daha ne kadar taşıyacağız onu merak ediyorum.
Hey, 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 hey.
Bakın, bu sizin için çok iyi bir egzersiz oldu. Sağlıklı kalmak için yürümek gerektiğini söylerken ben de çok haklıydım.
Fikrimi değiştirmeden önce sesini kessen çok iyi olacak yaşlı bayan. Ha, çünkü sabrım tükenirse üzülen sen olacaksın.
Aa, Philip lütfen sakin ol. Böyle konuşma, yaşlı.
Hey.
Ve ailesini bulmak için uzun yolu var lütfen.
Sen biraz daha nazik olmayı öğrenmelisin Bay Philip. Sen çok kaba konuşuyorsun ve ona biraz kulak vermek zorundasın. Benim gibi bir bayana karşı nasıl davranacağını öğrenmen gerekiyor.
Ha, bu kadın sonunda sabrımı iyice taşıracak. Beni iyice çıldırtmaya başladı. Bence çenesi bu kadar düşük olduğu için ailesi onu o yüzden bıraktı. Heh.
Ha, rüzgar güneydoğudan esiyor ve hava çok açık. Aa, e, pekala. E, sanırım işe başlamalıyım. İpi ne uzun ne de kısa tutmalıyım. Halka ne küçük ne de büyük olmalı. Evet. Hmm. Şimdi evet atalım bakalım geçirebilecek miyiz ipi şu ağaca? Evet. Hmm. Evet. Eh. Hmm, evet peki peki biraz daha denemeliyim. Evet. Hiçbir ağaca geçmiyor. Hayır olmuyor. Hiçbiri geçmiyor. Evet bir daha. Aa, pekala. Hadi bir daha deneyelim. Ah, hmm. Evet evet bir gün mutlaka olacak. Tekrar deneyelim evet. Denemeliyim. Bir daha deneyeyim bakayım. Evet. Hmm, nasıl olacak?
Hmm. Ne yapıyorsun sen? Beni neden bağladın?
Ay ay çok özür dilerim. Sizin geldiğinizi görmedim. Ben sadece bir ağ örmeye çalışıyordum.
Aa, evet, bunu gayet iyi anlıyorum.
Sizi görmedim.
Ama sen işini çok daha dikkatli yapmak zorundasın çünkü beni bağladın.
Evet evet dikkatli olmam gerektiğini biliyorum ama elimde değil. İpi elimden kaçırıyorum işte, ne yapayım?
Yoldan geçenlere de hiç dikkat etmiyorsun. Kimse senin kadar beceriksiz olamaz. Yaptığın işi iyi bilmiyorsun değil mi genç adam?
Evet korkarım hayır.
Peki artık endişe etmene hiç gerek yok. Ben sana bu işi mutlaka öğreteceğim.
Hey, beni dinle. E, sen aklını falan mı kaçırdın ha?
Onu öğretmeye çalışacağım. Şimdi şu ipi sıkıca çek bakalım.
E, e, çekiyorum.
Onu ağaca bağla ve bu tarafa gel.
Evet işte geliyorum.
<laughs> Kaç tane örümcek ağı parçaladığımı bilseydin bunun benim için çok kolay olduğunu anlardın.
Eh.
Ben bu konuda bir profesyonel sayılırım ve bunu sana da öğreteceğim.
Ha, çok teşekkür ederim. Kalanını ben hallederim artık.
Ha, sen çok yavaşsın. Hadi biraz daha hızlı olmak zorundasın.
E, bunun için endişe etme. Ben hallederim. Yeterince deneyimim var.
<laughs> Çalışırken çok fazla konuşmamalısın. Konsantrasyonun bozulur çünkü.
Elbette ki bunu biliyorum ama siz de çok fazla konuşuyorsunuz, öyle değil mi?
Ve ayrıca iplerin sıkı bağlandığını kontrol et, sonra kopmasınlar. Evet, ipler sağlam olduğuna göre şimdi devam edebilirsin. Umarım benim gibi iyi bir öğretmenden çok şey öğrendiğini kabul ediyorsundur, değil mi? Ve unutma, eğer herhangi bir şeyi ağınla yakalamak istiyorsan büyük bir ağ örmelisin.
Evet, evet biliyorum.
Rüzgarın yönünü kontrol etmeyi de asla unutmamalısın çünkü bu çok...
Aa, aa.
Aa, kurtarın beni! Aa, kurtarın beni buradan! Aa, aman tanrım! Ah, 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 ah. Ben sana ağ örmeyi öğrettim, avını yakalamayı değil, aptal şey!
Bunu öğrenmeme gerek yok ki. Avımı yakalamayı ailemden öğrenmiştim sevgili yaşlı bayan.
Ah, beni yakalaman için mi sana yardım etmiş olduğumu söylüyorsun? Ah, ah, ah,
Bekle.
E, ne yapıyorsunuz siz canım?
ah, ah, ah,
Ah ne güzel, üç kişi oldular artık.
Aa, hayır, yine onlara yardım etmem gerekiyor şimdi. Ay.
Evet hadi sen de gel. Dört kişi daha iyi. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
ah, ah.
Aa, hayır olamaz, hepsi kurtuldu.
Peki sen ne düşünüyordun? Beni yakalamak için çok yavaşsın. Birçok ağ parçaladığımı söylemiştim sana, değil mi?
Aa. Şşt, neye bakıyorsun şimdi?
Sessiz ol. Çeneni kapa biraz, yoksa her an bizi bulabilir.
Bu kadın da her zaman emir vermeye bayılıyor. Neden böyle davranıyor acaba? Ne, bir kompleksi falan mı var?
Hmm. Yerin altında bir şey saklı. Aa. Hmm. Aa. Ne sakladığını çok merak ediyorum. Aa, bu da ne? Ölü bir solucan. Belki de o aptal yaban arısı sonra bunu yiyecekti.
Hey sen çabuk git buradan. Benim yiyeceğimi ne yapıyorsun ha?
Aa, aman tanrım, imdat, imdat, imdat!
Ah, ah, o benim yiyeceğimdi.
Bu bir hataydı, bu bir hataydı.
Kimse benim yiyeceğimi alamaz, sana göstereceğim gününü.
Aa, yok aman imdat!
Evet göstereceğim, benden kaçamazsın.
İmdat! Ah, imdat!
Hepinize göstereceğim.
Aman tanrım!
Aa!
Ben senin yiyeceğini almak
Sizi
Ay aman aman aman
istemedim.
yakalayacağım, sizi
aman aman aman
Aman
yakalayacağım.
aman aman
Yardım edin bana, yardım edin.
Görürsünüz siz. Yakalayacağım şimdi sizi.
Oh, aman ben olamaz asla, ben kötü bir şey yapmak istemedim.
Ah.
Hey, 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 ay, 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 ay.
Aa! Ay, aa, oh.
Şu yaşlı bayan başımıza ne çok dert açtı. Artık onun için hiçbir şey yapmayacağım ha.
Evet, seninle aynı fikirdeyim. O çok tehlikeli bir kadın Philip.
Sanırım haklısınız. Ben çok yoruldum. Ah.
Ah. Ah.
Aa! Ay, ay.
Ay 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 ay.
Ay, ay. E, bu, ay, ay, ay.
Aa!
Çabuk kaçın, çabuk kaçın. Gelin çabuk buraya, çabuk.
Ah!
Ay, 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 ay. Ay.
Artık buradan kesinlikle kaçamazsınız.
Ay, ay, imdat. Ay, ay, ay.
Çünkü sizi kimse benim elimden alamaz.
Ay, imdat!
Ah! Ah, olamaz, bu çok kötü. Hepsinin sonu geldi sanırım.
Ay, imdat!
Onun karşısında kaç dakika dayanabilirler acaba? Onlara yardım edebilecek tek kişi benim. Ah, bu çok iyi bir fikir. Ha, buraya bakar mısınız? Lütfen, siz çok aç olmalısınız. Bugün bir şey yemediniz mi? Eğer benimle gelirseniz size çok güzel yiyecekler gösterebilirim.
Hadi çekirge buraya gel.
Hayır gelmeyeceğim çünkü sen beni yiyeceksin.
Hadi. Elbette, başka ne bekliyordun?
Hayır lütfen bunu yapma. Ha.
Hadi bayan, hadi bu taraftan.
Aa, geç kalmak istemiyorum. Hadi daha çabuk gidelim. Aa, bekle.
Aa!
Ah.
Aa, yine mi sen?
Ay biri yetmedi, bir tane daha geldi.
Ne yapıyorsun burada? Çok lezzetli yiyecekler bulmuş gibi görünüyorsun.
Yiyecek? Hayır, hayır, burada hiçbir şey yok.
Eğer sağlığını düşünüyorsan bana karşı çıkmaman daha iyi olur.
Hayır, yiyecek yok burada. Oh, bunu yapmayacağım. Hiç kimse benim yiyeceklerimi yiyemez. Onlar benim, anlıyor musun? Onların hepsi benim.
Hayır, asıl onlar benim yiyeceklerim.
Benden uzak dur.
Onları kimse yiyemez, onlar benim.
Hayır.
Gel buraya, sana göstereceğim.
Bırak beni.
Bir daha benim yiyeceklerimi çalamayacaksın.
Uzak dur benden.
Ha gitmişler.
Aa. Ha?
Çok şanslıyız. Ay, büyük bir tehlike atlattık değil mi? Ha? Evet. Aa!
Artık ağlamana gerek yok çekirge, sizi kurtardım.
Bunu nasıl söylersin? Sen sadece seyrettin.
Ben mi? Seyrettim mi? Pekala, onların elinden sizi kim kurtardı sanıyorsun ha geri zekalı? Evet çocuklar, bazen bu yaşlı kadın da işe yarıyor işte. Hoşça kalın. Ah. Ah.
Ama size teşekkür bile edemedik.
Buna hiç gerek yok çocuğum. Siz bana yardım ettiniz, beni taşıdınız ve ben de sizin hayatınızı kurtardım. Hoşça kalın. <laughs>
Ha, gördünüz mü ne kadar da alçak gönüllü. Her neyse artık onu taşımak zorunda kalmayacağız. Pekala. Ay, hadi hoşça kalın çocuklar. Daha sonra yine görüşürüz ha.
Söyler misin Maya, bu yaşlı bayan gerçekten bizi kurtardı mı yoksa bu tamamen bir hayal mi arkadaşım?
Hoşça kalın yaşlı bayan. Her şey için teşekkürler. Bir şey bilmek ister misin Veli? Açlıktan ölüyorum.
Aa, Maya bekle. Ay, beni bekle Maya.
Aha! Lay lay lay.
Çok fazla uzaklaşmamalısın arkadaşım.
Lay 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 lay.
Evet, izin verirseniz size bir sonraki öyküden söz edeceğim. E, bu bir atlama yarışı ile ilgili. Ormanın içinde birçok yarışmacı olacak. Evet, mesela arkadaşımız Bay Temple orada, Uçuç Böceği orada, Bayan Pire orada, bir de Böcek de var. Acaba bunların hangisi en yükseğe atlayacak? Hep beraber göreceğiz. Tabii ben de yarışmadayım kuşkusuz. Kim bilir kim kazanacak. Neyse, sadece bekleyin ve seyredin.